Arkadaşlar yepyeni bir Ejderha Adası videosuyla daha karşındayım. Ulan bu seriye başlarken bir günde yüzüm gülsün arkadaş. Vallahi şaşırırım ya. Neyse, sebebini hemen söylüyorum arkadaşlar. Dişsiz yok ortalıkta. Sabahtan beri her tarafta arıyorum. Bakalım nerede bu dişsiz? Vallahi ulan kafayı yiyeceğim ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Bir gün bu olur, şu olur. Yok dişsiz gider, bu kaçırılır, dişsiz geberir. Adem ve Ahmet gelir, bunu yapar, şunu yapar. Yeter ya. Ve arkadaşlar Pive ve Tekza da yok. Cidden artık canım kılmaya başlıyor. Hani neredeler bunlar? Ben anlam veremedim valla. Allah! Aa! Al işte. Üzerinde olduğum ağaç yıkıldı. Çok iyi ya. Çok iyi. Neyse şuradan bir gerçek hayata gidelim arkadaşlar. Normal dünyaya varalım. Bakalım dişsizimiz neredeymiş görelim ya. Valla.
Dişsiz
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şimdi arkadaşlar bir eve gidelim. Eğer dişsiz evde değilse vallahi kıyameti kopartırım. Böyle bir şey yok ya. Ve sanırım arkadaşlar Adem ve Ahmet ışığın öfkesini biz bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar önceki bölümde.
kaçırmış, evet.
Demiştik ki eğer dişsiz iyileşirse ışığın öfkesi sizindir demiştim. Aha tamam, dişsiz burada arkadaşlar. Ama dişsiz iyileşmedi, öldü arkadaşlar. Ben gittim dişsizi kendi emeklerimle dirilttim. Burada kadim kitap falan var arkadaşlar. Önceki bölümleri lütfen izleyin arkadaşlar. Eğer izlemezseniz bayağı bir olayları kaçırırsınız çünkü. Evet, dişsiz ölmesine rağmen bu Adem ve Ahmet gitmişler, ışığın öfkesini benimsemişler arkadaşlar. Hemen gitmişler, almışlar bir şekilde böyle dişsiz mi de kaçırmışlar. Dişsiz sayesinde ışığın öfkesini almışlar. Ulan ben size o ışığın öfkesini verir miyim lan? Ha? Sizce verir miyim?
Pışık yağlı kaşık oğlum.
Neyse, sonraki bölümde arkadaşlar ışığın öfkesini çok güzel bir şekilde alacağız, hiç merak etmeyin. Ben toplulukta size bir soru paylaştım. Dedim Adem ve Ahmet'e neler yapayım? Atom bombası var, sabaha kadar şaplaklama var. Ondan sonra dişsiz ile plazma bombası atma var ve TNT döşeme var. Hepsini yapacağım arkadaşlar sonraki Ejderha Adası videosunda. Beklemede kalın. Bu videoda ne yapacağız diye sorarsanız bu videoda Tekza ve Pive'yi bulacağız arkadaşlar. Çünkü Tekza ve Pive bölümlerdir, videolardır yok arkadaşlar ortalıkta. Cidden artık korkmaya başlıyorum. Neredeler lan bunlar?
Neyse şuradan bir gideyim ekmek yapayım arkadaşlar.
Oh şöyle vallahi bir ekmek yapayım, acıktım, yemek de kalmadı ki ya. Tek başıma yaşamak çok zor arkadaşlar cidden. Şu tohumları hemen bir ekeyim arkadaşlar ve Tekza ve Pive'yi aramaya çıkacağım. Ulan ben o Adem'e Ahmet'e ne yapacağımı çok iyi bilirim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Onlara gününü göstereceğim. Rahatta kalın yani, hiç merak etmeyin. Siz kimsiniz lan, ışığın öfkesini benden alıyorsunuz? Bir de benim yetkim olmadan benden izinsiz. Allah Allah, vallahi arkadaşlar hiç güleceğim yoktu ya. Neyse dişsizim, gel aslanım gel. Bu Adem gitti seni tokatladı mı lan? Ha? Merak etme, merak etme dişsizim, hepsinden intikamımızı alacağız, hiç merak etme. Şimdi arkadaşlar Tekza ve Pive'yi nasıl bulacağız onu merak ediyorum. Bir dakika, bir kadim kitaba bakmam lazım. Şimdi, aa, ne oluyor? Lan dişsiz beni niye fırlattın?
Senin üzerinde ben kitap okuyamayacak mıyım? Allah'ın belası ya.
Neyse şimdi şöyle bakalım. Yok arkadaşlar, sonraki sayfalar hala boş, demek ki bu kitabı tamamıyla hak etmemişiz hala. Neyse şimdilik bir kalsın bakalım. Şimdi Tekza ve Pive'yi nereden bulabiliriz arkadaşlar? Lan Tekza, Pive ve Beyler siz neredesiniz?
Emirhan.
Çok özledim sizi be ya. Neredesiniz oğlum?
Tatildeydik.
Ne diyorsunuz oğlum? Oğlum tatildeydik.
Tatildeydik.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben kaç gündür arıyorum lan sizi. Gel buraya, gel gel buraya.
Arıza, arıza. La tatildeydik diyorum.
Teyze iyi misin lan sen? Arıza ne? Ben sana arızayı bir göstereceğim yemin ederim.
Arıza.
<laughs> Allah arkadaşlar. Ne diyor lan bunlar? Ne olmuş lan bunların içine arkadaşlar öcü mü girdi? <laughs> Beyler.
Emirhan, beni bir daha öldürürsen seni paramparça ederim. Bak beni çıldırtma.
Bizi çıldırtma biraz.
Ne oluyor lan size?
Beyler.
Bir kendinize gelin. Ne oluyor? İyi misiniz? Ne oldu? Bir şey mi oldu size? Birisi tehdit mi etti sizi? Ne oluyor? Zorla mı şu an böyle davranıyorsunuz? Bana söyleyin bir. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey olmadı. Biz zaten böyleydik.
Ay.
Tövbe bismillah, yemin ederim arkadaşlar çok garibime gitmeye başladı.
Beyler gelin, tamam lütfen şöyle gelin gelin. Gelin ben size şey yapayım. Yoldan geldiniz, uzun yoldan.
Merhaba ejderha.
<laughs> Kafayı yiyeceğim yemin ederim.
Merhaba, merhaba yumuklu sucurta.
Ney?
Yumuklu sucurta.
Yok arkadaşlar bir şey diyeceğim, yemin ederim arkadaşlar bunlarda bir şey var.
Bir gelsenize beyler, gelin bir gelin. Burada gizli bir şey var, gelin çabuk gelin.
Evim evim güzel evim.
Çabuk gelin, çabuk gir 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 gir. Pive gir, acil acil acil.
Burası da neresi Emirhan?
Bir dakika bir gir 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 gir.
Bura nere?
Dur dur dur, ben size göstereceğim şimdi bura kim.
Nere? Bura kim?
Bir dakika arkadaşlar, şurayı bir açmam lazım, bunlar vallahi iyi değil.
Nefes almamız azalıyor.
Nefes almanız azalıyor ve merak etmeyin, hemen açıyorum. Çok garip konuşuyorlar yemin ederim arkadaşlar. Hem korkuyorum hem de komiğime gidiyor. Tamam, şu anda nefes almanız ne durumda?
Pozitif.
<laughs> Allah Allah, vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Tekza, Pive bak vallahi size
Çok garip şeyler yaparım oğlum bak.
kendinize gelin. Ne oldu size lan?
Olumsuz.
Bize bir şey olmadı.
Yemin ederim sinirim bozdu.
Neden bizim taklidimizi yapmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar.
Siz kalın burada, tamam mı? Bir dakika kalın.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Adem ve Ahmet'in yanına gideyim. Evet. Onların yanına gideyim. Vallahi ben yine arkadaşlar. Ulan her ne kadar Adem ve Ahmet'i sevmesem de mecbur arkadaşlar. Mecbur onların yanına gitmem lazım. Nerede lan bu? Aha o ne lan? Ahmet orada arkadaşlar. Neyse şimdilik çaktırmayın. Işığın öfkesini ne kadar alsa da bu videoda sabretmem lazım. Ne yapıyor lan? Oraya ateş ediyor. Ahmet.
Dur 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 dur. Emirhan sen nereden çıktın?
Dur dur, sakin ol sakin ol.
Niye geldin?
Korkunun ecele faydası yok Ahmetciğim. Sana zarar vermeyeceğim.
Işığın öfkesini de almayacağım senden.
He tamam.
Ahmet, yardımına ihtiyacım var. Bir gelsene. Tekza ve Pive çok garip davranıyor yemin ederim bu videoda. Bir gel bak, gel bir.
Ya bir git ya teyze bak pive var ya bomba gibidir şimdi. Dur hadi gidek ya hadi.
Manyağa bak arkadaşlar. Vallahi billahi ışığın öfkesini de almış. Hiç yakışmıyor bu arada sana ya. O ne ya öyle?
Bu arada yeşille beyazım ya.
Bak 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 bak, şunlara bak.
Yardım, yardım, yardım.
Lan ne diyor? Dur dur Emirhan.
Oturt bir şunu. Bak gel bir. Sakın kapıyı açma. Bak şunların konuşmasına bak. Tekza nasılsın?
Teyze.
İyiyim dostum benim. Sen nasılsın?
Bak şunlara bak.
Bu ne oğlum?
Pive ne yapıyorsun?
Sana ne lan, ne yaptın lan, sana ne?
Lan bu ne oğlum?
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika.
Lan bunlar rol yapıyor.
Oğlum ne rolü lan? Çıkar buradan beni artık, çok canım sıkılmaya başladı.
Oğlum çıkar artık beni burada.
Oğlum durum ciddi he.
Duyuyor musun sesleri?
<chuckles>
Vallahi arkadaşlar komiğime gidiyor bir yandan.
Siz acıktınız mı?
Tekza, Pive bir dakika Bir dakika bak.
Ne yiyeceğiniz? Vereyim mi?
Şu demir parmaklığı kaldırmak istiyorum, merak etme.
Bizden zarar gelmez.
Biz çürük et istiyoruz.
Oh!
Lan ne çürük eti, al biftek vereyim oğlum.
Bir dakika bir dakika, Ahmet çekil, hayvan gibi vurdu Tekza bana. Oğlum yarım can barım gitti.
Ya oğlum Tekza bana vurmaz ki.
Adı. Çek.
Oğlum bir dakika bir dakika, Pive bana bir vursana yavaşça yavaşça, tamam mı?
Oh oh.
Aa! <gasps> 1,5 kalbim kaldı, bir de zırhım var arkadaşlar.
Oh, alın çürük et. Al al. Yam yam.
Normal elle çürük et mi istiyorsunuz? Çürük et mi?
Attım attım.
Dur dur, attın mı?
Attım.
Daha fazla istiyoruz.
Dur sakinleştiler.
Hala.
Çürük et.
Ben çürük istiyorum, bu normal et. Çürük ver.
Kapat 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 kapat.
Bak çürük de verdi.
Bir dakika arkadaşlar, yemin ederim iyi değil. Demir parmaklığı atın lan bize. Atın, size çürük et atacağız.
Lan.
Demir parmaklığı atın.
Öldürürüm ben.
Ver ver ver. Bir dakika dur Ahmet. Ahmet kapat kapat.
Buraları ya.
Allah belanızı versin.
Versin versin mahlukatla.
Sakin ol lan. Sus lan. Bir dakika.
Emirhan al şunları ya, öleceksin şimdi tükürseler.
Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Vallahi 1,5 kalbim var. Beyler ne oluyor sizin içinize ne girdi? Çabuk söyleyin bana lütfen ya. Oğlum. He?
Bizim işimize sadece çürük et girebilir. Hadi çıkar şimdi bizi buradan.
Bunlar arkadaşlar.
Ne diyor oğlum bunlar?
Dur dur dur, tamam, burayı biz bir kapatalım. Burayı kapatalım. Çekil çekil çekil. Şu delikleri kapatırsak sesleri bir daha gelmez asla ömür boyu. Tamam. Ahmet ne yapacağız bak, durum vahim, sen de gördün.
Gördüm oğlum, bunlar kafayı yemiş.
Vallahi ya, bir dakika bir kazana gireyim, burada daha rahat düşünürüm. Bir dakika.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ha? Ne geldi?
Birisi bunların içine girmiş olmasın?
Oğlum bir sussana, sussana.
Lan ne bileyim.
Bir dakika arkadaşlar, bunları belki bir büyücü falan kontrol ediyor olabilir. Bir dakika, kadim kitaba bakmam lazım. Kadim ejderha kitabına ne ejderha kitabı ya, bir şey yok.
Ne? Emirhan o elindeki kitap neydi?
Bir şey yok ya, benim ilkokuldaki ödev kitabım.
Kadim. Bak Kadim Ejderha kitabı dedi.
Allah kahretmesin. Ahmet sana söyleyeceğim ama hiç kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam söz.
Tamam gel şuradan uzaklaşalım, yerin kulağı vardır şimdi duyarlar falan. Gel. Allah dur dur, dişsiz sakin ol.
Arkadan bak ışın öfkesi de burada bak.
Gel buraya bir dakika, gel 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 gel. Bak şurada anlatıyorum sana. Beni dikkatlice dinle, tamam mı? Ahmet, elimdeki ejderha kitabı çok kadim bir şey ve ejderha falan diriltebiliyoruz bu kitap sayesinde. İçinde bir sürü büyü var.
Oha!
Al bak bir.
Sen dişsizi bu şekilde mi?
Evet dirilttim valla. Vallahi dirilttim, yapacak bir şey yok.
Arkandaki ne lan?
Ne?
Arkana bak.
Arka ne? Ne var arkamda?
O ne?
O ne lan? O ne oğlum? Tövbe bismillah. Ahmet o Ahmet nereye gidiyor? Kitabı da aldı kaçtı. Gel buraya. Gel buraya. Yemin ederim vururum.
Lan tamam tamam.
Bak vururum.
Zaten oğlum tamam lan.
Vururum. Sen niye kaçıyorsun?
Dur inelim.
Ver bir kitabı, kitabımı ver.
Korktum oğlum, korktum. Gel şuraya lan.
Kitabımı ver.
Kitabımı ver, kitabımı ver.
Oğlum biz delikanlı adam mıyık lan?
La bir sus be. Allah Allah, ver kitabımı.
Kitap nerede lan? Ha buradayım.
Kitabı ver. Allah Allah, böyle bir şey yok ya.
Sen niye sakladın oğlum?
Ahmet bu kitap çünkü herkesin eline geçemez. Çünkü bu o ne lan? Ana kaçmışlar. Gel gel gel, çabuk gel çabuk gel.
Lan koş.
Kaçmış bunlar.
Allah'ın belaları. Oğlum gelin lan buraya.
Sakin olun. Bak vururum.
Hey.
Pive, Tekza. Beni dinleyin. Lan durun. Allah.
Belanı ver.
Ahmet ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan ben yapmadım. Işın öfkesi yaptı.
Lan lan Pive gel buraya. Gel lan buraya.
Oğlum ejderhalar vuruyor.
Oh öldürdüm. Allah öldürdüm. Bir dakika arkadaşlar. Orman yangın çıktı. Hayır. Ahmet, Tekza ve Pive sana emanet, tamam mı? Sen burada bekle. Bak neredeler lan?
Lan ne yapayım oğlum?
Bak bak bak, burada burada, biri burada biri burada. Bak odun kırıyor. Tamam.
Sana çürük vereceğim.
Tamam al şunu.
Pive sana.
Tekza'yı da bul. Tekza'yı da bul bir şekilde. Bir dakika arkadaşlar, ben de Ahmet'in gösterdiği o yaratığın Yanına gitmem lazım. Nerede lan o? Bir dakika, neredeydi arkadaşlar o yaratık? O ne ya? Ne oluyor ya bugün? Vallahi arkadaşlar son 3-4 bölümdür çok garip şeyler yaşıyorum gerçekten. Vallahi artık kafayı yemek üzereyim. Psikolojim bozulacak. Aa buldum arkadaşlar. Vallahi orada o ne lan öyle? Tövbe bismillah, bir heykel gibi bir şeye benziyor. Merhaba emmi. Hey. Aa heykel diyor. Sana vuruluyor mu lan? Bir dakika, kazmayla vuracağım. Lan neyle vuracağım? Allah! Ne oluyor lan? Aa soyuldu. Ana! Taş çıktı içinden. Bir şey değilmiş bu arkadaşlar da vallahi. Bir dakika ya. Çok korkutucu bir şeye benziyordu. Neyse ben bir şuradan gideyim. Ahmet, Adem. Adem ne alaka? Adem yok ki arkadaşlar. Ahmet, Ahmet ne oldu? Ne yaptın? Aa geri kontrol altına almışsın. Süpersin be, tamam. Ne?
Benim ışın öfkesi şurayı patlattı ama size de küçük bir oda açılmış oldu.
Oğlum o ışığın öfkesine hakim ol. Vallahi öldürürüm ha seni. Bak ışığın öfkesini öldürmem.
Oha!
Bak seni öldürürüm.
Ya sen kimsin lan beni öldüren? Emirhan ben keşfe çıkıyorum, tamam mı? Belki büyücü gibi bir şey bulurum. Ona sorabilirim falan.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay. Bir git bakayım, bir bul vallahi. Ben de arkadaşlar bir keşfe çıkayım ya. Bir dakika arkadaşlar, benim o büyücüyü bulmam lazım. O hani dişsizi evrimleştirdiğim büyücü var ya, kesin arkadaşlar. O bilir ne olup ne bittiğini ya. Vallahi arkadaşlar. Bir dakika, bu ormanda mıydı lan o? Neredeydi oğlum o? Neyse herhalde burada da bulurum yani onu. Büyücü! Büyücü neredesin? Ne olur gel büyücü. Sesime kulak as. Büyücü! Bir dakika şuradan havaya bir ateş atacağım. Büyücü! Plazma bombası atıyorum. Sesimi duy lan Allah belası.
Oha, ağaçları yıktım arkadaşlar.
Ne güzel yıkıldı lan, bir dakika bir daha yapacağım. Oo vallahi yıkıldılar. Ne oluyor lan? Lan oğlum Allah.
Aa, oğlum adam akıllı çağırsana, etrafı niye dağıtıyorsun?
Büyücü.
Etrafı niye dağıtıyorum? Büyücü bey kusura bakmayın, bir an gelmeyeceksin sandım.
Bir dakika. Öncelikle lan ulan ulan lan büyücü, seninle görülmemiş bir hesabım var. Dişsizi senin yüzünden kaybettim. Allah belası.
Bana vurmaya mı çalışıyorsun?
Al lan al al al, yakacağım lan seni. Ah ne oluyor lan?
Beni hiçbir şekilde yakamazsın.
Hayır dur büyücü kardeş, sakin ol.
Elimdeki
Ne oluyor lan? Sıkıştım.
Büyücü bey.
Şey yardım eder misiniz? Şey sıkıştım da ben. Ah, İmdat, İmdat, Allah. Büyücü Bey bir daha size yamuk yapmayacağım. Ya da yaparım lan. Dur. Ah, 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 çıktım. Dur. Ah, ah, çıkart beni, çıkart, çıkart, çıkart.
çıldırtma lan.
Çıkart. Oh. Tamam Büyücü Bey, kusura bakmayın. Bir dakika. Büyücü Bey şey size bir soru soracağım da. Bu Kadim Ejderha kitabını siz mi bana verdiniz?
Evet ben verdim evlat. Yanlışlıkla senin ejderhanı hani kaybetmiştik ya. O yüzden ödül olarak onu verdim sana.
Ya.
Siz ne kadar iyi bir büyücüsünüz ya. Gerçekten mi? Bunu siz mi verdiniz?
Ya benim suçumdu işte, o yüzden affettirmek amaçlı kendimi. O yüzden verdim.
Ya çok şapşalsınız. Alın çiçek. <laughs>
Ya ben diyorum hangi salak verdi ya. Sağ olun Büyücü Bey, cidden efsane.
Aa, şaka yapıyorum büyücü bey, dur tamam.
Tamam sakin olun.
Beni çıldırtma.
Tamam tamam.
Beni artık diyorum. Beni niye çağırdın?
Ne dediniz? Anlamıyorum beyefendi, Büyücü Bey.
Beni neden çağırdın söyleyeceğim artık.
Sizi niye çağırdım biliyor musunuz? Ya Büyücü Bey, benim iki arkadaşım var. 3 gündür ortalıkta yoklar ve çok garip davranıyorlar. Böyle hani şey gibi, böyle içine bir bekler misiniz? Bir şey anlatıyorum burada. He.
Tamam ya, yiyorum ben sana anlatalım.
Böyle içine bir büyücü gibi bir şey girmiş Büyücü Bey. Bunun sebebi ne olabilir?
Bildim onu, bildim tamam. İçine bir şey girmiş ona.
Ha ne? Ne girmiş içine?
Ya Allah'ım bir şey girmiş işte içine ya.
Ne büyücü mü, solucan mı, kurt mu, ne lan?
Ha, büyü yapılmış onlara.
Büyü yapılmış, tam tahmin ettiğim gibi. Peki şey, siz o büyüyü kaldırabilir misiniz?
He, biliyorum o kolay ya, sıkıntı etme sen. Bunu kaldırırız.
Harbi mi?
Harbi evlat harbi.
Ya gerçekten mi? Ne yapıyorsun ya büyücü bir dur ya.
Gerçekten evlat.
Bak peki karşılığında ne istiyorsun? Sen karşılıksız bir şey yapmazsın.
Karşılığında ışığın öfkesini istiyorum. Seçimini yap. Arkadaşlarım mı, ışığın öfkesi mi?
Arkadaşların ben ışığın öfkesi mi? Ya ne saçmalıyorsun ya sen?
Ben sana ışığın öfkesini verir. Ben sana ışığın öfkesi... Lan bir sus çamurdatma.
Ben sana ışığın öfkesini verir miyim lan sence?
Verirsin tabii ki, istedikten sonra niye vermeyesin?
Doğru söylüyorsun vallahi, mecbur arkadaşlar. Şimdi bir dakika, Pive ve Tekza mı önemli yoksa ışığın öfkesi? Oğlum tabii ki de ışığın öfkesi daha önemli tabii ki de.
Emin misin?
Eminim.
İyi o zaman kendine çok iyi bak.
Dur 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 dur, tamam dur dur, bekle bekle bekle. Oğlum hemen yıldırım çarptı. Ha, yine yükseliyor. Dur, sen beni niye yükselttin lan, yanlış bir. Dur dur, Allah belası, dur. Tamam dur. Tamam, getireceğim sana ışığın öfkesini bu gece. Dur dur. Aa gitti. Gitti lan. Ana. Dur, emin değilim ben büyücü. Hey.
Geceye kadar seçimini yap ve buraya geri gel.
Tövbe bismillah. Bir ses yankılandı ormanda arkadaşlar. Böyle bir içim bir garip oldu vallahi. Tamam ben gidiyorum vallahi, ışığın öfkesini alacağım da. Ahmet verir mi ki? Neyse onu kandıracağım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ahmet bıraktı tabi burayı. Pive. Pive. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Tövbe tövbe. Bu ne ya? Pive hiç düzelme yok mu ya?
<laughs> Neyiniz?
Ne oluyor lan? Tekza.
Emirhan artık bizi çıkar onu buradan ya.
Ne oluyor lan size? Ahmet! Ahmet! Aa, dur! Sakin, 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 sakin. Oğlum. Ahmet bir gelsene. Gel.
Kudurmuş lan bu, kudurmuş.
Gel aslanım gel.
Geliyorum geliyorum. Ne oldu lan gene bunlara?
Şimdi Ahmet, çok önemli bir şey oldu. Işığın öfkesini benim almam lazım.
Neden?
Neden? Çok güzel soru.
Kaplumbağa deden.
Hayır, çok güzel soru. Kaplumbağa dedem falan değil.
Büyücüyle konuştum ben, işte öyle ya, ışığın öfkesini istiyor. Tekza Pive'yi geri çevirecek işte. Geri normale çevirecek. Ahmet, ışığın öfkesini istiyorum diyorum.
Hayırdır oğlum?
Ah, dur!
Bana bir daha kılıç.
Ahmet. Tamam sana kılıç çekmeyeceğim. Sen o kılıcı nereden buldun?
En son Adem bana kılıç çekti, sonra sonu ölüm oldu.
Adem'le kavga mı ettiniz?
Evet.
Allah sizi kahretmeye. Ahmet yapacak bir şey yok vallahi.
Yok yok.
Kusura bakma, gel buraya. Gel buraya.
Sen ne yapıyorsun?
Aa, dur. Dur tamam, bekle.
Allah Allah. Işığın öfkesini verebilirim ama bir şartla.
Ne şartı? Tamam söyle. Söyle.
Böyle yapacağız şimdi. Işığın öfkesini verebilirim ancak kadim kitabı bana verdiğin sürede. Sürece.
Sürede sürece.
Kadim kitap.
Lan ver şunu.
Bir dakika ya. Biraz düşünmem. Gerçi ne düşünmesi? Al ya, al, Allah belanı ya.
Hadi eyvallah. Sen beni bıraksana eve kadar ya.
Tam.
Tamam gel bin.
Binilmiyor senin evin, ben bileceğim.
Dur bekle bekle ya. Al gel bin.
Bana. Heh tamam.
Allah Allah, böyle bir şey yok ya valla. Oğlum senin ev nerede?
Benim ev.
Evin mi yok senin? Git ya, in in.
Benim evin arkasında bir tane mağara var.
Ya in, umurumda bile değil, in ya öf.
Orası benim ev.
Şu ışığın öfkesini alacağım arkadaşlar. Kadim kitap verdim ama merak etmeyin. Sonraki bölümlerde ben geri almasını çok iyi bilirim arkadaşlar. Bu Ahmet kendi bir şey sanıyor güçlü bir kılıca sahip olduğu için. Ay ışığın öfkesi, vallahi çok özlemişim lan seni.
Ne kadar güzelsin maşallah.
Evet arkadaşlar, gece olmaya başladı, artık gidiyorum. Dişsiz sen burada kalıyorsun aslanım. Şimdi şuraya bir gideyim. Vallahi arkadaşlar ışığın öfkesini aldım resmen, inanamıyorum kendime. Işığın öfkesini vereceğim ya resmen adama. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Getirdim işte ışığın öfkesini, hadi gel. Lan lan ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Aha. Merhaba merhaba merhaba.
Getirmişsin evlat.
Getirdim, al artık, al al, tepe tepe kullan, ne yaparsan yap, tamam mı? Hadi gel arkadaşlarımı şey yap. Tamam bak getirdim. İstediğin gibi değil mi her şey? Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Dediğim gibi.
Niye vuruyorsun lan ejderhayı, neyse.
Tamam hadi bin arkama, gel gidelim. Dur bir dakika, gel bin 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 bin. Aa lan binsene, Allah Allah, manyak mıdır nedir? Şimdi aa oğlum yıldırım çarptırma, büyücü müyücü dinlemem, atarım ha vallahi seni, bak gel.
İnşallah.
Şimdi sakince ayarlayacağız buradan, tamam mı? Sakin ol. Gel ustam gel, bak şunların samimiyetsizliğine bakar mısın? Şu tövbe bismillah, ne olmuş lan size?
Olmuş lan.
Ne olmuş lan bunlara, büyücü bey görüyorsunuz değil mi?
Gördüm gördüm evlat.
Bu normal mi?
Hiç normal değil.
Hiç normal değil değil mi? Bence de normal değil. Hadi büyünüzü yapın lütfen, büyücü bey çıkartın şunları.
Tamam yapıyorum hemen. Abra kadabra. Bol soğanlı menemen. İçinde de sarımsaklı menemen sos.
Al işte.
Yine başladı. Senin büyüler nasıl çalışıyor anlamadım ki ben ya.
Benim büyüler böyle evlat. Beğenmiyorsan git.
Allah tövbe tövbe, ne oluyor lan?
Aa.
Lan ne oluyor?
Ay oğlum kapıyı açın.
Kapıyı açın.
Kapıyı
Açın kapıyı.
Kapıyı açın.
aç aç, büyücü. Büyücü bu ne?
Aç, aç.
Büyücü bunlar kim? Oğlum bunlar ne? Bir dakika. Dur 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 dur. Bunları buradan öldürebiliriz. Tövbe tövbe yaratıklar. Demek ki siz girdiniz lan Tekza pivenin içine. Vur vur büyücü vur. Ellerin dert görmesin. Ha? Bunlar normal mi?
Öldür öldür beni. Hiç normal değil evlat.
He? Neyse tam gitti değil mi? Bittiler artık. Gittiler, çıktılar.
Bitti bitti. Sıkıntı yok.
Beyler iyi misiniz?
Oh be oğlum iyiyiz lan. Ne oldu lan öyle? O neydi?
Oğlum ne oldu bize lan harbi? Sanki böyle
Sonunda eski halinizdesiniz.
Ben en son...
başkası kontrol ediyormuş gibiydi beni. Çok garipti lan.
Harbi oğlum.
Tamam beyler şu an iyisiniz be.
Garipti lan.
Evlat, o zaman ben kaçar. İhtiyacınız olursa ben ormandayım her zaman.
Ormanda mısınız? Tamam büyücü bey, vallahi çok sağ olun da almasanız olmaz mı be?
Olmaz.
Tamam tamam, görüşürüz görüşürüz. Allah kahretmesin.
Aldı ya beyler, vallahi aldı ya lan.
Beyler, beyler ne bulduğuma inanamayacaksınız oğlum.
Ne oluyor lan?
Mükemmel bir şey buldum. Arkana bak mal.
Ha ne diyorsun lan, ne buldun?
Oğlum o kadar güzel bir şey buldum ki.
Ney?
Yeşil palamut.
Yeşil bu ne oğlum?
O ne lan?
Daha olmamış galiba.
Oğlum bu daha iyi lan. Al bismillah.
Ahmet sen neler kaçırdın, neler neler kaçırdın da neyse.
Ekeriz oğlum. Ne kaçırdım?
Bir şey yok, bir şey yok. Sen kafanı yorma.
Lan güzel.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Sonraki Ejderha Adası videosunda Adem ve Ahmet'ten inanılmaz bir intikam alacağız arkadaşlar. Beklemede kalın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın be. O zaman Cerenimo işte budur.